Tek araç geçecek şekilde olsun.
Evet, tamam abi.
Dönüp gitmek isteyen olursa.
Kaptan hayırlı yolculuklar.
Allah.
Yavaş gidiyorsun, dikkatli bir şekilde.
Yavaş. Ben şeye gidiyorum.
Ani hareketlerden kaçınıyorsun.
Selamünaleyküm.
Abi geriye dönmek istersen dönebilirsin. Şu an yol kapalı, araç göndermiyoruz.
Köye gideceğiz ama beş önünde gideceğiz.
Kardan dolayı abi, tamamen kapalı şu an.
Ha. Haberin ötesi.
İyi yolculuklar. Şu an yol, şu an yol kapalı. Bilgi vereceğiz efendim. Şöyle. İyi yolculuklar kaptan.
İyi yolculuklar.
Aşırı kar yağışından dolayı yol kapalı.
Çördüğe gidiyorum, köye gidiyorum. Hayvanlarım var.
Tamam.
Yiyecek verecek.
Biz bilgi vereceğiz size efendim. Şöyle sağ tarafa alın. Size zahmet. İyi yolculuklar beyefendi. Aşırı kar yağışından dolayı şu an yol kapalı. Biz size bilgi vereceğiz efendim. Şöyle sağ tarafa alın size zahmet. Rica ederim. Sağ olun. İyi yolculuklar.